Heh. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün abone sayımız az olduğu için oyun yüklemeyeceğim. 4 tane videomuz var. Toplam 11, 13, 13, 17 tane görüntüleme, bir de toplam yani. Adamların şu adam yani adamların bir tane videosu zaten, şu bakalım PewDiePie. Tam PewDiePie gibi değilim ama adamın bir tane videosu 439.993 kişi izlemiş. Ya bizim neyimiz eksik? Ben onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun. Lütfen oyun videoları yükleyeceğim. Şurada gördüğünüz üzere. Şunu kenara bir çekeyim de. Evet. Şurada gördüğünüz üzere bu olabilir. Bu olabilir. Bu belki, belki bu, belki bu, belki bu, belki bu. Fark etmez yani, bir sürü oyun var. Hotline Miami falan var. Yani çekebilirim yani. <laughs> Ne oluyor lan? Ne? Yani çekeceğim yani. Lütfen siz iyi olun yeter ki ben çekeyim. Bakın 2 milyon ya. 2 milyon olur mu ya? Ben 2 milyon da istemiyorum. 200 istiyorum, 300 istiyorum. 2 milyon olmasın, boş ver ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Lütfen abone olun. Lütfen. Dur bari 2 dakika olsun öyle bitireyim. Çok sıkıldım yani. Canım sıkıldı ya. Niye abonemiz yok ya? Biraz izlensin, abonemiz olsun ya. Tek bir tane abonemiz var.